Şu Lemina'nın savunmada verdiği, efendime söyleyeyim aynı şekilde. Bak ben bugün maç berabere bitebilir. Galatasaray istediği futbolu sahaya yansıtamayabilir. Trabzonspor da istediği futbolu sahaya yansıtamayabilir. Ama ben bugün iyi bir derbi izledim. Sahada kaçak bir oyuncu izlemedim. Bir puana yatan bir Trabzonspor izlemedim. Fatih Tekke'ye Trabzonspor'u tebrik etmek lazım. Galatasaray'ı da tebrik etmek lazım oyuncularını. Sahada biz ne oynadık ya? Oynamış olmak için oynanan bir derbi yoktu. Herkes mücadelenin içindeydi. Geçiş oyunlarını Trabzonspor çok güzel yerlerde top kaptı. Fatih Hoca'nın düşündüğü şey uydu. Ama geçiş oyunlarında o final dediğimiz pası onlar yapamadı. Aynı şekilde bazı final dediğimiz pozisyonlar maçın kırılma anını belirleyen Trabzon direkten dönen bir pozisyonu var. Onun dışında Osimhen'in bir pozisyonuna bir parmak ucuyla ofsayta kaldığı bir pozisyon var. Onun dışında Yunus Akgün'ün sağ çaprazdan çok net bir pozisyonu var. Ve Onana'nın Osimhen ve Icardi'nin pozun, e, pozisyonunda resmen içinden beş tane kaleci çıkardığı maç var. Ben böyle maçları severim. Bak ben şimdi bir Galatasaray taraftarı olsam benim için bu puan çok akıllı akıllı bir puan derim. Oğuzcuğum. Çünkü Şampiyonlar Ligi oynuyorum. Milli maçın bütün, milli takımın bütün sorumlulukları, yükü benim takımımın üstünde hemen hemen yüzde ellisi. Bütün milli takımda benim oyuncularım oynuyor. Kalecisine bakıyorsun Uğurcan, stoperine bakıyorsun Apo, işte Yunus Barış'ı derken. Anlatabiliyor muyum? E şimdi Şampiyonlar Ligi maçında var.